Can Bey. Can Bey. Can Bey. Üf, bu ne koku be?
Ne var dayı ya?
Dayı mı? Can Bey, efendim kalkma saati.
Ya bir gün de kağıt toplamaya gitmeyelim.
Ne kağıdı efendim? Lütfen artık uyanın. Can Bey. Can Bey.
Of. Ne oluyor be?
Efendim, niye yere yattınız ki?
Sen benim başıma bela mısın? Çık git şuradan çık.
Aşk olsun yani küçük bey, o nasıl konuşma? Burada kuş tüyü yatak dururken.
Kuş tüyü yatak delikanlıyı bozar. Şimdi ikilade.
Bir şey soracağım. Siz niye böyle iğrenç kokuyorsunuz? Altınıza falan mı kaçırdınız?
Sana buradan bir dalarım. Sonra kim kimin altına kaçırıyor görürüz. Kıl kuyruk.
Rica ederim ama efendim. Hiç yakıştıramadım size bu lafları.
Şimdi sana bir yakıştıracağım. Seni gece kendi konuşmana bak. Böyle kırılan dökülen şeyler gibi.
Ne gibi?
Anladın sen.
Teessüf ederim. Size hiç yakıştıramadım. Siz iyice şımardınız.
Sen hala burada mısın?
Efendim lütfen kalkar mısınız? Okula geç kalacaksınız.
Senin efendini de. Sana da.
Can Bey.
Lavuk!
Can Bey. Can Bey lütfen, ah, lütfen efendim banyoya. Lütfen rica ediyorum buyurun. Lütfen efendim. Aa.
Artist. Ne bağırıyorsun lan sabah sabah? Derdin ne oğlum senin?
Pardon da sahip çıkabilir misiniz köpeğe? Ben köpekten çok korkarım.
Memo, oğlum bak sen hakikaten kafayı yedin ha. Git bir elini yüzünü yıka da kendine gel hadi.
Tamam efendim. Pardon da banyonun yerini öğrenebilir miyim?
Ya bir tane patlatacağım sabah sabah öğreneceğim banyonun yerini. Dalga geçiyorsun ya. Hadi git. Allah Allah adamın asabını bozma.
Özür dilerim, ben bulurum banyoyu.
Sus lan sen de. Tut. Ne avlıyorsun sabah sabah yaygara ya?
Aslan yarim kız senin adın hediye. Sen dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım en tazesi 17'ye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Ah, yandım bu ne be? Yandım, yandım.
Aşk olsun Can Bey. Hiç yakıştıramadım size bu lafları.
Haşlandım diyorum kız kuyruk bir dur ya.
Böyle leş gibi kokarak hayatta sofraya oturamazsınız.
Ah, yanıyor.
Ha, şimdi oldu. Şimdi kıyafetleriniz burada. Babanız sizi aşağıda kahvaltıya bekliyor.
Neyse. 15'li de 15'li, sokak yolları taşlı. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me your, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart. I like to know you from the start. Give me, give me your heart, give me your heart. Give me, give me, give me your heart. Give me, give me your heart, give me your heart.
Yerde mi yatıyor?
Ne demek pis pis kokuyor?
Kafana terlik mi fırlattı?
Lavuk ne demek?
Lavuk sonra matmazel sonra.
Onunla kalsa yine iyi. Bir de bana... <clears throat>
Bir de ne Altan?
Ah buyurun efendim. Sözüm meclisten dışarı, bir de bana... Yok efendim, ben bunu söyleyemeyeceğim.
Ne demek? Devam et.
Israr etmeyiniz efendim, terbiyem müsaade etmiyor. Lütfen.
Altan, söylesene.
Efendim küçük bey bana kıl kuyruk dedi. Bir de yakışıksız imalarda bulundu.
Ne?
Kil kuyruk ne demek?
Matmazel, siz de şu Türkçeyi bir öğrenemediniz.
Ha, siz buna Türkçe mi diyorsunuz? Ya kıl kuyruk, lavuk.
Lan oğlum bunlar benden bahsediyor. Acaba bunlar beni o fotoğraftaki çocukla mı karıştırıyor? Oğlum Memo şimdi yırttın işte.
Hadi bakalım, hadi bakalım kızlar kalkalım, kalkalım. Anne sen bırak onu, sen bırak onu ben hallederim. Sen git kahvaltıyı hazırla bak üşenmedim sabah sabah kalktım hastaneden randevu aldım.
Ha, ne randevusu?
Botoks yaptıracağım sana, iyi mi?
Bana.
He. İstiyorsan bir de senin ikizlere de bir operasyon yaptırtalım.
Hadi oradan terbiyesiz. Elimin tersiyle bir tane çarparım şimdi sana.
Ya anam Biyopsi, biyopsi. Ablama biyopsi yaptıracağız.
Ben gitmiyorum biyopsiye falan.
Ha.
Ya beni delirtmeyin Allah aşkına ya. Sen orada kolunun altında kitleyle yok işte kağıt toplamaydı, yok el alemin evini temizlemeydi bilmem ne uğraşacaksın. Sen orada kızına bakıp bakıp ağlayacaksın. Ben de burada hıyar gibi bekleyeceğim öyle mi? Yok arkadaş yağma yok. Gerekirse çalarım, gerekirse dünyayı soyarım ki bu soygun değil, ben hakkımı alıyorum. Ben dünyadan alacaklıyım. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Bitti mi? Finito. Var mı başka kıl yün sorunuz? Yok, teşekkür ederim. Buyurun kahvaltıyı hazırlayalım. Ablam sen de bırak.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Oğlum koca sesinle sabah sabah.
Ah bu oğlan.
Memo, hadi oğlum. Banyoyu mu parselledin lan? Dere yatağında yıkanıyor sanki ya.
Özür dilerim. Her sabah banyo yapmaya alışkınım da bornozumu bulamadım. Bu havluyla kurulandım. Sorun olmaz değil mi?
Git lan üstüne bir şey giy, üşüyeceksin git. Git lan üstüne bir şey giy.
Odam nerede?
Lan başlatacaksın yatak odana. Yürü, yürü üstüne bir şey giy. Dalga geçiyor sabah sabah.
Gel annem gel. Yıkanmış mı o?
Oo, selamünaleyküm millet. Kayıntıya başlamışsınız ha? Bu nedir?
Gözlemeyi mi soruyorsun? Gözleme annem. Ninenin 40 yıllık gözlemesi senin en sevdiğin, yesene.
Teşekkür ederim efendim. Aç değilim.
Ay ismini bile unutmuş gözlemenin. Ay bu çocuk çok fena çarpmış kafayı.
Yok ya, varmayın üstüne. Hatırlar zamanla. Al annem, ben sana küçük küçük yapayım da ye. Memo, sen bizim isimlerimizi de mi unuttun yoksa ha? Söyle bakayım. Bak ben annen Melek, dayın Osman, nenen Nursine.
O sabah karşılaştığın köpeğin adı da Artist.
Tamam, unutmam bir daha.
Ha Çiğdo gelecek birazdan arkadaşın Çiğdem. Onunla da okula gidiyorsun.
Tamam. Müsaadenizle kalkabilir miyim?
Tabii mösyö. Tabii ne demek efendim. Müsaade sizin buyurun.
Ay. Bu çocuk çok fena çarpmış kafayı ayol. Hii, değiştirme gibi olmuş. Vah vah vah.
Ya bu dedim ya dün düştü kafayı vurdu. O ara ben bunun yanına bir gittim baktım bunun gözler falan bir kaymış. Kendine geldikten sonra böyle oldu.
Nasıl kaydı oğlum? O zaman bir doktora göstermek lazım.
Yok canım, ne doktor? Ben ona şimdi bir güzel kurşun dökerim. Hiçbir şey kalmaz vallahi.
Kurşun dökelim bir anne ya.
Küçük bey. Ha, bu nasıl bir iş? Mon Dieu.
Baba, ne oluyor?
Ne oldu ya? Ne bakıyorsunuz? Hiç yemek yiyen bir insan görmediniz mi?
Olamaz. Bu siz değilsiniz.
Kıkırık. Ne diyor bu teyze ya?
Terbiyesizlik etme. Kendine gel.
Babanı dinle.
İsimleri karıştırmazsam iyi. Baba, Mümtaz dede, benim adım Can, bu kıl kuyruk Altan. Kadının adı kolay. Adı yok çünkü. Matmazel aşağı, matmazel yukarı.
Arz ettiğim gibi efendim, dün gece düştüğünü gördüm. Ondan beri böyle davranışları tuhaf.
Annem hastaydı. Ne yaptı acaba? Dayım da unuttu beni. İnsan bir arayıp sorar. Buradan tüymeli bir an önce.